yirmi bir Ocak iki bin on beş. Neredeyse tam on yıl oluyor. Bu on yılda gerçekten çok güzel yaşlandım. Ve sizlere gelin bu on yılda yaşadığım tüm o pislik dolu hikayeleri, bazı güzellikleri ve parayı da lafı eğip bükmeden anlatayım. Hazırsanız başlıyoruz. Herkese merhabalar. Ben Deniz, bir devlet üniversitesi doçent olarak profesör çalışıyorum. Bu kanaldaki videolar vasıtasıyla da olabildiğince insanlara kendilerini geliştirebileceklerini düşündüğüm içerikler hazırlama çabası içerisindeyim. Aynı zamanda kanalın bütün gelirlerini de her ay sizlerin belirlemiş olduğu bir hayır kurumuna aktarıyoruz. Dolayısıyla abone olarak hem bu hayır miktarını arttırmakta hem de gelecek videolardan haberdar olmak noktasında bize katkı sunabilirsiniz diyeyim. Bakın tüm nostaljik kıyafetlerimi giydim. İç içe. <laughs> Ve gönül isterdi ki bu videoyu da eski o labımızın arkasındaki yerde çekelim. Ama biliyorsunuz ki kampüste herkes her şeyi çekebiliyor. Bir tek ben herhangi bir yerinde bir şey çekersem soruşturma açılıp ceza alabiliyorum. O yüzden ne yazık ki videomuzu burada çekmek durumundayız. Ama keşke orada çekebilseydik. Neyse, bunlar önemli değil. Ben size hakikaten bu sosyal medyanın ne olduğunu, ne bittiğini, bizim yaşadığımız macerayı, bu on yıllık süreçte geçirdiğimiz serüveni anlatmak istedim. Hem de onuncu yıl yaşımızı böyle de bir buruk videoyla <laughs> kutlamış oluruz. <laughs> Birazcık şey olacak bu videoda, böyle sürekli mağduruz mağduruz gibi olacak ama hakikaten niyetim o değil. Yaşananları anlatmak, çünkü anlatılmayınca bazı şeyler çok hızlı unutuluyor diye düşünüyorum. Şimdi bu kanala aslında bir bakarsanız şunu göreceksiniz. Bu bir bence mücadele hikayesi. Hakikaten yani bizi en başından beri takip eden, biliyorum çok uzun yıllardır takip eden burada izleyicilerimiz var. Ve onlar da biliyor ki ben ilk başta şöyle bir şey yaptım. İstatistik anlatıyordum. Bakın şimdi burada çıkacak o videolar. İstatistik. Yüzümü de göstermiyordum. Niye? Aslında benim ilk hedefim şeydi. Orada çıkarken yanında böyle ufak spiker gibi yüzümü anlatmakta ama arkadaşlarım bana dediler ki ya Behçet'e bak, daha araştırma görevlisin. O yıllarda araştırma görevlisiydim. Kendini yakarsın. Başına iş alırsın. Benim amacım aslında şuydu. Ben kendim yaparken çok zorlandığım için yani anlatayım, aslında öğrenmiştim belli bir seviyeden sonra da herkes bunu rahat rahat yapabilsin. Allah var, çok fazla kişi ulaştı yani. Aklımda ermeyeceği kadar kim videoda beş yüz altı yüz bin izlendi. Bu ülkeden istatistik videonun beş yüz altı yüz bin izlenmesi bence muazzam bir sayı. Ama hakikaten izlendi. Ben de gururlanıyorum. Ama şunu anlıyorum bugünden bakınca. Arkadaşlarım çok haklıymış benim. Çünkü o zaman ben uyardıklarında çok anlam verememiştim de zaten daha yeni argör olmuşum. Boş ver dedim. Bir bildikleri vardır. Bugün anlıyorum ki hakikaten ben o zaman yüzümü göstersem <laughs> belki bugün daha en başından başımı ezebilirlermiş. Onun farkındayım. Herkes için demiyorum ama akademide şöyle bir şey var. O dönemde arkadaşlarım benim bunun için uyarmışlardı. Bir böyle kim hocaların inanılmaz bir ego var. Hatta bana arkadaşlarım demişti ki Behçet şimdi sen bunu anlatırsın. Bir tane hocanın şey, tek sana takar. Daha dünkü argörünü kim oluyor da anlatıyor biz varken falan der. Başına iş alırsın demişlerdi. Yüzümü gösterdikten sonra çok farklılarıyla karşılaştım. Şimdi dediğim gibi benim ilk amacım aslında temelde istatistik anlatmaktı. Çünkü kendim zorlandım, başka insanlar zorlanmasın diye kendimce o pembe rüyalara inanmış, <laughs> kendince dünyaya bir faydası olacağını zanneden falan bir insandım ben.
Sonrasında şunu fark ettim hocam. Ya ben bu videoları yayınlıyorum, yayınlıyorum. Ya sonra bana mailler geliyor. Teşekkür ediyor insanlar ama teşekkürlere baktım şunu görüyorum. Ya birçoğu yurt dışına kaçmış. Ya çünkü Türkiye'de hak ettiklerini bulamamışlar. Bazıları çok iyi tezler yazmış. Kimse umursamamış. Çok iyi yayınlar yapmış en üst seviye. Onun yerine çöp yayın yapmış birisini almışlar. Ve hepsi yurt dışına gidiyor. O zaman ben şunu anladım. Kendi yaşadıklarıma da baktığımda. Ya Türkiye'deki aslında en büyük sıkıntı liyakat problemi. Ve ben liyakat üzerine birazcık video çekmeye başladım. Tabii bu o dönemde benim başıma çok fazla iş açtı. Dedim ya o zaman artık yüzümü de göstermeye başladım. Ya böyle jürilere falan giriyorum hocam. Ya jüride tanımadığım bir hoca bana böyle laf sokuyor. Ya hani böyle amiyane tabirle beni bir şeyin bir yerine sokup çıkartıyor. Ya anlamıyorum da ne olduğunu. Sonra internetten bakıyorum. Karısını aldırtmış <laughs> torpille. Ya da çocuğunu aldırtmış ahlaksızlar. Ya böyle aklıma geldi ki çok sinirlendiğim şeyler bunlar. Çünkü hani yüzsüzlerdi, anladın mı? Acayip böyle hani şeyleri de yok, kızarmaları da yok ya şerefsizin. <laughs> Gerçekten bak hani böyle kendimi tutmak istiyorum da tutamadığım bir konu bu. Ya sen ahlaksızın önde gidenisin. E ben de bunları konuştuğum için bana gıcık olmuş kendi kendine. Laf sokuyor. Ya daha tanımadığım adam laf yemeye başlıyorum ben bu sosyal medyada yüzümü gösterdiğim için. E tabii ki bunda bitti mi? Bitmedi. Ya mesela şunları yaşadım ben. Çok böyle prestijli ödüllere aday oldum. Biliyorum bazı kişiler bana söylediler. İçeride kim jüri üyeleri o prestijli ödülü almamam için benim hakkımda böyle ileri geri konuşuyorlar. E tabii ki ister istemez diğer jüri üyeleri de birazcık geri çekiliyorlar. Ben o ödülü alırsam hani bir sıkıntı olabilir mi diye. Halbuki ödülün kendisi akademik yayınlar. Ben akademik yayınlarımda o ödülü alabilecek seviyedeyken sırf bu nedenlerden dolayı önüme maalesef engeller çıktı. Ve hak ettiğimi düşündüğümde tırnak içerisinde kullanıyorum tabii ki o bazı ödülleri de alamaz hale geldim. Bitti mi? Elbette ki bitmedi. <laughs> Yani başka e, sorunlar da karşıma çıkartıldı. Biliyorsunuz zaten şeylere falan çok girmiyor soruşturma da. Onun dışında hani bazı anlatamadığım şeyler de var ama ufakından değinebileceğim, ufağından değinebileceğim başka şeyler de yaşadım. Mesela çok önemli yerlerden bana ulaşılmak isteniyor. Ulaşılmak için tabii ki bazı girişimlerde bulunuyor ve onlara kimi kişiler uyarılarda bulunuyorlar. Diyorlar ki hocam diyorlar dikkat edin yalnız onun soruşturmaları var. O hani böyle böyle birisi şöyle şöyle diyorlar ve benimle bu iletişime geçecek insanlar korkutuluyorlar. Bunları da yaşadım. Ya dolayısıyla bu sosyal medya, şimdi biraz sonra eleştirilere de değineceğim. Birçok kısımda eleştiri vardı hani parayı buldu, işte para güzel geldi, popülerlik güzel geldi falan diye anlatıyor hocam. Sosyal medya aslında temelde tek güzel bir tarafı var, Allah var, o da parası. Ya parası için hani bazı şeyler çekilebilir. Biz o parayı da almıyoruz. Hani kimi insanlar şu iftirayı da atıyorlar ya da belki hiç videolarımızı izlemeden kendilerince ileri geri konuşuyorlar. Biz hiçbir zaman para almadık. Ya da ben para almadım. Hiç cebime tek kuruş para girmedi benim. Hepsini de açıkladık. Bu yıl da açıklayacağız. Video birazcık gecikti ama hacklendiğimiz falan için o biz normal topluluktan E, alıyorduk bütün bizim e, bağış bilgilerini ama hacklendiğimiz için bütün topluluk gitti. O yüzden şimdi muhasebe kayıtlarından çıkartmaya çalışıyoruz. O yüzden birazcık uzadı ama yine biz bütün her şeye çıkacağız ve cebimize, cebime hiçbir para girmedi gözüküyor. Yani dolayısıyla hani böyle bir nasıl diyeyim şeylik de var. Hani böyle Hani art niyet de var bazı insanlarda. Tahmin ediyorum niye art niyet olduklarını ya da kim insanlar hakikaten videoları izlemeden kendi kendilerine ileri geri konuşuyorlar olabilir. Ama dedim ya, sosyal medya dediğiniz bir yer aslında sıkıntılı bir yer hocam. Ya her konuştuğunuz başınıza bela olabilir, sürekli stres altındasınız. Hani sürekli o baskı altında olmak zor bir şey. E bunu niye yapıyor birçok insan? Yapmasının nedeni e, temelde şu, öyle ya da böyle bir geliri var. E, bir gelirimiz de zaten bizim o kadar yüksek değil bu arada. Biz zaten üç aşağı beş yukarı bütün gelirleri hesaplarsanız biz de zaten hesabını veriyoruz. Ama o gelire değebilir bir şey olduğunu düşünüyorlar ve bunun üzerinden devam ediyorlar. Bizde bu da yok. Dolayısıyla ben hani sosyal medyada bana en büyük gelen eleştirilerden bir tanesi şu. Hani bir para götürdüğümüz falan fişman iddiası. İkincisi de şu, hani popülerliğin hoşuma gittiği falan. Gerçekten hocam çok samimiyetle söylüyorum, gitmiyor. Ben bir mücadele vermeye çalışıyorum. Buranın hikayesi bu en başından beri. Ya gördüğüm bazı yanlışlar var. Liyakat problemim var. Hayatta hepimize, bana da dahil olmak üzere şu anda gençlere yutturulmaya çalışan başarı hikayeleri var ama ahlak, arkası ahlaksızlık dolu, network'ün etkileri dolu, şans var. Ki kitapta onlardan bahsettim olabildiğince. E, bunları kimse anlatmıyor. Bana da anlatılmamıştı. Ben de o hikayelere inanıyordum. Çünkü kim bu kameranın karşısına geçse bir anda herkes bir değişiyor, ponçikleşiyor. Artık neden olduğunu da bilmiyorum. Herkes böyle mesleklerin o kadar güzel olduğundan bahsediyor. Hayatta çok çalışarak bir yerlere geleceğinden bahsediyor ama hayatın gerçeği bu değil. E bunlardan bahsediyorum. Markaları nasıl kazıkladığını anlatmaya çalışıyorum bir pazarlama hocası olarak. Ya benim yapmaya çalıştığım hani kendi gördüğüm doğruları bir şekilde topluma anlatabilmek ki akademisyen olarak görevim de bu. Ama her seferinde başıma iş açılıyor. Cimerleriydi, onlar bunlardı, yönetimlere koştur koştur giden buradan kimi e, gereksiz işi gücü olmayan hocalarımızdı. E ben bunlarla uğraşıyorum. E, dolayısıyla hocam bizim şu on yıllık macerama dönüp baktığımda samimiyetle söylüyorum. Başıma aslında temelde bu kanal hep bir iş açmış. Ama şöyle bir yanlış anlaşılma da olmasın. Hani ama biz mağduruz, bakın başıma neler. Bu, bu manada söylemiyorum. Ben bu mücadeleyi vermeyi zaten en başından beri başıma kafama koymuş bir adamdım. Hani zaten daha önceki videoda bahsettim. Bunun için çocuk yapmadım. Çünkü çocuk yapsam o ister istemez insanın üzerine titrer. Bazı şeyleri artık yapamaz hale gelebilirim. Olabildiğince onlardan kurtulabilmek için bir yerde durmaya çalışabilmek için ben çocuk yapmaktan vazgeçtim bu ülkede. Ha, dolayısıyla bu mücadeleyi vermek benim yani en başından beri eşimin de destekleriyle verdiğimiz bir karar. Dolayısıyla şu manada söylemiyorum bunları. Bakın ben bunlar için bunları böyle yapıyorum değil. Bu aslında bir noktada bencilce bir şey. Hani her insan hayatını bir şekilde anlamlandırır. Ben de bu şekilde anlamlandırıyorum belli ki. Ama hani bu on yılda en çok karşılaştığım eleştiriler bunlardı. Hani parayı hoş buldun, güzel. Ee, sen de popülerliği hoş buldun, güzel. Halbuki öyle bir şey yok. Ama şunu da söylemek gerekiyor. Kanalın izlenmesi hep önemliydi. Bunu açık ve net söylüyorum. Hani bir noktaya kadar şöyle düşünüyorum ya izlenmesi de olur falan diye düşünüyorum ama sonra şunu fark ettim hocam. Ya liyakat problemi, bunun hakkında bir farkındalık yaratacaksam ya da diğer unsurlar hakkında bir farkındalık yaratacaksam bu izlenmekle oluyor ancak. Yani hiç izlenmeden böyle bir farkındalık yaratamam ki. Bir iki kişinin kişi izlediği, beş yüz altı yüz kişinin izlediği şeylerle bir farkındalık yaratma şansı yok. O zaman izlenmek zorundayız. İzlenebilmek için de ben ilk başta izle, ya kanalın hikayesi çok net hocam. Hani hiç bütün videolar duruyor. Kanalın hikayesine baktığınızda şunu göreceksiniz ya.
O istatistiklerden sonra liyakat, liyakat videoları çekiyoruz. Ya belli bir süre sonra insanlar tabii ki sıkılıyorlar. İzlemek istemiyorlar. O zaman bizim eğlenceli bir şeyler çekmemiz gerektiğini düşündük. Ki zaten ben karakter olarak da daha hani hiçbir zaman okuldaki derslerimde böyle bön bön ders anlatan bir akademisyen değildim. Eğlenceli anlatırdım. O eğlenceli kimliğimi burada da yansıtmaya başladık. Bu sefer insanlar şeye başladılar. O şebek misin, akademisyen misin, YouTuber mısın, bilmem ne misin? Ya burada da hani e, mütevazı olunca insanlar daha üstünüze geliyor ama yayınlarım ortada. Yayınlarım gayet iyi yayınlar. Kendi alanımda beni çok iyi yerlere getiren yayınlar hakikaten. Türkiye çapında konuşuyorum ama ben de Türkiye'deki bir akademisyenim sonuçta. Dünyadaki bütün kaynakları kullanabilmeme de göre ve Türkiye'deki kaynakları kullanabildiğime göre beni de orada karşılaştırmamız gerekiyor. Orada da gayet iyi bir yerdeyim alanımda. Dolayısıyla eşek gibi de çalıştım. Çalışmaktan da hiçbir zaman vazgeçmedim. Ama tabii ki demotive olduğum birçok şey oldu. O ödüllerde yaşananlar, tüm bu yayınları yapmama rağmen hani akademik yayınları, hiç akademik yayınlarıma bakılmadan bazı yaşadığım şeyler. E tüm bunlar bir araya gelince ben de demotive oluyorum. Ben de insanım hocam. Yani <laughs> bir de bütün bu demotivasyonla birlikte hala bazen çalışma şevkini eskisi kadar bulamadığım da oluyor ama bunlar zaten hani yaşanacak şeyler. Ama bunları niye anlatıyorum? Dedim ya bu on yıllık süreçteki bu eleştiriler, üzerime gelinen birçok nokta aslında bunlarla oluşuyordu. Hatta bir hiç <laughs> hala e, şeyde olmasın ama bir hocamız bana yıllar boyunca şeyle suçluyordu böyle sürekli Twitter'da işte parayı da buldu bilmem ne falan. E bir baktım geçenlerde şirket kurmuş, danışmanlık analiz şirketi e, ortaklarıyla birlikte. Kazanıyor parasını. Helal hoş olsun kazansın da yıllarca beni böyle suçlayıp da şimdi aa, kendisi para kazanmak için yollar arayan hocalar da bir ayrı e, garip geliyor bana. Ama yanlış anlaşılmasın, bu emektir tabii ki parasını kazanacak. Ama ben para bile almadığım bir şeyden böyle suçlamalar, böyle insanlar tarafından suçlandığımı da gördüm. Ve bunlar kimi yerlerde de karar alıcı oluyorlar ve düşünün beni nerelerde nasıl engelleyip de başıma işler açabileceklerini. Bir de tabii şunu da söyleyeyim, sonra güzelliklerinden de bahsedeyim, bu kadar mağdur mağdur olunca. Ya. Bir de hani bizim kanalın şeyleri de çok kısıtlı. Yani şartları da çok kısıtlı. Hani şimdi öyle ya da böyle kanal gerçekten iyi izleniyor. Çok teşekkürler. Bunun da şöyle olduğunu farkındayım bu arada. Hani muazzam içeriklerimiz değil de bu yaşadıklarımıza destek vermek isteyen çok fazla insan var. Bu hikayemizi, bu yaşadığımız tüm bu süreci bilen ve bu yüzden hep arkamızda duran insanlar sayesinde bu oluyor. Bunun fazlasıyla farkındayım. Ee, ama şu da bir durum, hani bu izlenmelerimizle mücadele ettiğimiz kanallara baktığınızda ya kiminde yirmi otuz milyonluk abi şey var. E, ne denir? Stüdyosu var. Ya bizde stüdyo bile yok. <laughs> Anladın mı? Ya biz burada hani keyfimden buraları çekmiyoruz. Şu yağmurda <laughs> ben de bu çekimi yapmaktan büyük keyif almıyorum. Keşke evde rahat rahat güzel bir stüdyomuz olduğu yerde yapsak çok daha profesyonel yapabiliriz. Ya da sabahın köründe sanayiye gidiyoruz ses olmasın diye. Ya bir tarafımız donuyor işte arkada. <laughs> Bertan hocam sağ olsun o da geliyor. Biz dona dona çıkıyoruz, sonra da hasta oluyoruz. Yani tüm bunları yaşamamızın nedeni de bizim çok kısıtlı olanaklara sahip olmamız. Bu kısıtlı olanaklara bir mücadele vermeye çalışıyoruz. Şimdi ne yapıyoruz mesela? Yine bize eleştirilerden bir tanesi, sen de konuşuyorsun konuşuyorsun da ne yapıyorsun? Ya bir zaten yani bir akademisyen olarak en yapabileceğim şeylerden bir tanesi konuşmak ve bilinçlendirebilmek kendi açımdan. Yani yapmam gereken şeylerden bir tanesi bu. Birçok akademisyen bunu da yapmıyor. Lütfen hani gerçekçi olalım. Biz bununla da yetinmiyoruz. Bakın şu anda ne yapıyoruz? Paraları biriktiriyoruz. Yaklaşık şu anda iki milyon T L'miz birikecek. Bunu da tüm hesabını vereceğiz. bir milyonu kitaptan gelecek bu arada. bir milyon da Bizim işte son zamanda kanalda biriktirdiğimiz bütün paraları birleştireceğiz. Şimdi merkez için yer almaya çalışıyoruz. Ve bu merkezde de maddi durumu olmayan gençlere bilimi, araştırmayı anlatacağız. Ve birçok üniversitemizin yapamadığı seviyede iyi yayınlar çıkartacağız. Ben bunu da biliyorum, inanıyorum da. Daha öncesinde merkezimizde biz bunu yapabiliyorduk çünkü. E bak yani bir mücadele içerisinde bu kanal. Hiçbir zaman da art niyeti olmadı. Anlıyorum kimi insanlara bu bazı içeriklerimiz çok cıvık falan geliyor olabilir ama hocam düşündüğünüzde o ilgiyi çekebilmek, belli izlenmelere ulaşabilmek için bu sosyal medyanın bazı kuralları var. Milyonlarca T L'lik sermaye ile buraya girebilenler, inanılmaz network ile buraya girenler var şu anda. Eskiden böyle değildi sosyal medya. Benim gibi işte bazı kişiler gibi işte ne, ufak tefek böyle kendi keyfi için giriyor. Çünkü para yoktu. Para olmadığı için de sermaye girmiyordu. Ama şimdi para olduğu gözüktüğü için çok büyük sermayeler giriyor. E biz bunlarla mücadele etmeye çalışıyoruz bu kanalda. Bu kısıtlı şartlar altında. Benim elimden de bu kadarı geliyor. Sadece ben değil, ekip de işte bak arkada Bertan hocalarımız var. Yine yardımcı olan hocalarımız var. Ya inanın bana üç kuruşluk paralarla bu işleri yapıyorlar. <laughs> Bu çileyi çekiyorlar. E, dolayısıyla bu mücadele verirken de bazı noktalarda sosyal medyanın kuralları içerisinde yer almamız gerekiyor. O eğlenceli içeriklerin çekilmesi gerekiyor. O eğlenceli içerikler olmadan bazı kitlelere ulaşıp da liyakat problemini, bu ülkedeki sorunları, üniversitenin sorunları anlatma şansı kalmıyor. O yüzden de biz bunları yapıyoruz. Ha dediğim gibi belli oranda da benim karakterim de bu. Ama hani herkesi aynı şekilde sokmak, herkesten aynı beklentide bulunmak da bence doğru bir yol değil. Anlıyorum eleştirileri bu noktada ama içerisinden geçtiğimiz mücadeleye baktığınızda da bu eleştirilerin bazı gerçekliklerden uzak olduğunu düşünüyorum. Hem bu mücadelenin yapılması noktasında hem de bana anlatıldığı biçimde ben her şeyi böyle, böyle ciddi ciddi konuşsam başıma nelerin gelebileceğini de lütfen artık sizler takdir edin. Sadece bu şekilde bile yaptığımızda başıma neler geldiğini düşündüğünüzde. E, dolayısıyla hocam belli sınırlar içerisinde oynamak zorundasınız bu ülkede. Bu ülkenin de maalesef bazı gerçekleri var. Ben de o gerçekler içerisinde mücadelemi vermeye çalışıyorum. Ama bunu anlatamıyor olabilirim ya da kimi insanlar art niyetli olabilir. Art niyetli olanlara yapacağım hiçbir şey yok. Çok fazla olduklarını da biliyorum ama şunu da farkındayım. Kimi insanlar art niyetli değil, olayın ne olduğunu bilmiyorlar ve o art niyetlilerin yaptıklarından dolayı sanki böyleymiş gibi bir algı oluşuyor. Ha şunu da söyleyeyim. Şöyle bir durum da olmaya başladı son zamanlarda. Hani troll dediğimiz iftiracılar çıkmaya başladı. Diyorum ya kimi insanlar art niyetli ama kimi insanlar da doğrudan trollük yapıyorlar. Mesela bir ara böyle popüler hesaplarda şey falan çıkmaya başladı. Eşimin de profesör oldu, benim de torpille şey yaptım, profesörlüğümü torpille aldım falan. Ya hani, hani akıl alır gibi şeyler değil ama bunlar yapılıyor ve ister istemez sosyal medyada gitgide böyle bir yer olduğu için onlar bunu konuştukça, siz kendinizi savunmadıkça bazı noktalarda da bu gerçekmiş gibi algılanmaya ve yayılmaya başlıyor. Bir diğer sıkıntı da bu. Bir yandan da bunlarla mücadele etmek zorundasınız. E, tüm bunları topluyorsunuz. Bir de üzerinize gelen diğer baskılardan dolayı her söylediğinize dikkat etmeniz gerekmesi abi üzerinizde inanılmaz bir stres yaratmaya başlıyor. Hakikaten belli bir süre sonra bu stres ya zorlayıcı. O yüzden hani o beş yıl önceki videoma bakın. Ya gencim abi, hakikaten gencim. Şimdi beş yılda hani geldiğimiz hale bak abi. <laughs> Gençlik de gitmiş anasını. Hani Kolombiya mod bile dayanamamış. Alttan alta gidiyor artık. <laughs> Şunu... Arkadaş Kolombiya'da bana bir mod göndersin.
<laughs> Ya gerçekten hani diyorum ya, değer mi? Ya temelde değmez ama verdiğim mücadeleye inanıyorum ben de bu ülkenin çok daha güzel şeyleri hak ettiğini düşünüyorum. E bu yüzden de bu mücadele yapıyorum. Yoksa inanın bana hocam ya değmez. Ya hakikaten değmez. Neresinden tutarsanız tutun değmez. Zaten bu yüzden YouTube'da böyle bir kanal yok. Hani eski ta en başından beri tüm gelirlerini açıklayan, tüm gelirlerini bugüne kadar bağışlamış bir kanal yok. E biz en başından beri bunu yaptık. Ha, şu anda bağışlayan bazı kanallar var. Onlar da çok güzel işler yapıyorlar. Hakikaten Allah razı olsun hepsinden. Bu ülke adına güzel işler yapıyorlar. Ama en başından beri bunu böyle yapan bir kanal var mı? Yoktu. E, şu anda da hani koyduğunuzda YouTube tarihinde yine böyle bir kanal göremeyeceksiniz. Çünkü biz bir mücadeleye inandık ve hakikaten bu ülkenin çok daha güzellikleri hak ettiğine inandık. Bunun için de bir şekilde bu mücadele veriyoruz. Şimdi bir araya da gireyim. Normalde videoyu bitirmiştik ama araya girmemiz gerekiyor. Yağmur çok yağdı. Paradan da bahsedeceğim söylemiştim. Parayı biz açıklıyoruz ama aslında Türkiye'de üç aşağı beş yukarı şunu görebilirsiniz hocam. Yaklaşık bin izlenmeye alacağınız rakam bir dolar. bin izlenme bir dolar getiriyor uzun videolar. Yoksa bizim bir milyonluk izlenen bir shortsumuz var. Ne kadar getirmiş hemen size söyleyeyim. bir milyon izlenen shortsumuz yedi yüz lira mı getirmiş ya? bir milyon izlenen shorts evet yedi yüz lira civarında getiriyor. Yani shortslardan hiç para kazanamazsınız. Bir izlenme bir dolar alıyorsunuz ama bizim gibi kanallar vergisini falan da tamamıyla hani normal yollardan hiç kaçırmadan verdiği için bunun yaklaşık yüzde kırkı falan vergilere gidiyor. Yani dolayısıyla hani buradan da kazandığımız kazancın çok bir şey olmadığı fark edebilirsiniz. Asıl kazanç nereden geliyor bütün bu şeylerde? Sponsorluktan geliyor. Sponsorlukta bunun üstünü çok çok daha fazlasını kazanıyorsunuz. Dolayısıyla asıl iş sponsorlukta. Biz de sponsorluk noktasında birazcık sıkıntılı bir kanalız. Hem her şeyi kabul etmiyoruz, hem her firma bize gelmek istemiyor biliyor. Bazı içinde yaşadığımız ve videonun içerisinde ufak da olsa bahsettiğim şeylerden dolayı. E, tüm bunlar da belli nokta bizim gelirimizi kısıtlıyor. Ama hani burada şeye teşekkür ederim. Katıl üyelerimize. Bak yıllardır öyle ya da böyle hiçbir şekilde vazgeçmeden bize destek veren katıl üyelerimiz var. Yeni aramıza katılanlar var. Onların destekleriyle de hakikaten bir şekilde bu kanal ayakta duruyor ve bir şekilde ben inanıyorum ki çok çok büyük masraflar bu arada merkezi kurmak. Yani iki milyon falan hiçbir şey. O binanın dikilmesi falan da çok ama biz onları da yapabileceğiz. Bundan da hiçbir şüphem yok. Oraya da şimdi sponsor arıyoruz yardımlar için. Başka başka yerlerde görüşürüz. Onu da başaracağımıza eminim. Tekrar bir araya girip bundan da bahsedeyim istedim. Teşekkürler. Her şey mi kötü hocam? Değil. Yani onu da söylemiş olayım. Bir hakikaten şu güzel bir duygu. Hani şimdi böyle kitap fuarlarına, imza günlerine gidiyoruz. Daha öncesinde böyle etkinliklerde bulunma şansım olmuyordu ya. Hakikaten salonlar dolup taşıyor. Tıklım tıklım. Ya bu insana umut veriyor. Hakikaten umut veriyor. Diyorsun ki hakikaten söylediğimiz şeyler bir yerlere ulaşıyormuş ve o umut zaten bir şekilde ayakta tutuyor. Ee, ve yine hakikaten böyle güzel insanlarla da karşılaşıyorsun. Her ne kadar sosyal medyada birçok karşılaştığım insanın hayatı para olsa da, bütün yaptığı her şeyin arka planı, zihninin bir köşesinde hep para, parasal girdi olsa da e, böyle olmayan insanlar olduğunu da görüyorsunuz. Elbette daha azlar, daha azınlıktalar ama o güzel insanlarla tanışmak da insana umut veriyor hakikaten. Tabii bir de kendimin de açıkçası eleştirisini yaptığımda korktuğum iki tane şey var. Bunu da açık açık sizlerle paylaşayım. Bir tanesi şu. Ya şunu biliyoruz. Ahlak dediğimiz şey aslında başka insanlarla kendinizi karşılaştırarak bir noktada oluşuyor.
Ben hiç unutmuyorum, ilk bizim kanala sponsorluk geldiğinde ben bir dakikalık video çekmemizi istemişlerdi. Ben otuz dakikada çekemedim. Hala görüntüde duruyor belki ileride. otuz dakika böyle utandım, yapamadım, söyledim. Öyle bir stres oldum ki hatta e, Hazal hocamız vardı. Hazal hocam dedi istiyorsanız hocam çekmeyelim. Ama mecbur çekmemiz gerekiyor çünkü bir şekilde bu kanalın dönmesi gerekiyor. otuz dakikada o bir dakikalık video çekemedim. Şimdi çekiyorum hocam, bir dakikada çekiyorum. Zihinsel olarak dönüşmüşüm, bunun farkındayım. Dolayısıyla şu beni korkutuyor. Ya şimdi o diğer insanları görüyorum, diğer influencerları görüyorum, diğer sosyal medyacıları görüyorum. Acaba ben de bir gün bu zihinsel yapımda hiç istemediğim bir noktaya gelebilir miyim korkum var. Bu korkumun bir şekilde gerçekleşmemesi için de elimden gelen önlemi almaya çalışıyoruz arkadaşlarımızla birlikte. Mesela biz gerçekten hakikaten çok zorda kalmadığımız sürece sponsorluk içeriklerinin çoğunu kabul etmemeye çalışıyoruz. Ya da biliyorsunuzdur en iyisi hangisi içeriklerimiz var. Bu içerik çok izlenen bir içerik Shorts'larda. Biz buraya asla sponsor kabul etmiyoruz ki birçok sponsor aslında burada yer almak istiyor. Dolayısıyla hani orada bir şekilde dengeyi kurmaya çalışıyorum ama dediğim gibi insanım ve dönüşüyorum. Bu dönüşmede korktuğum bazı noktalar var. Bir diğer korktuğum şey de Ahmet Taner Kışlalı Hoca'nın olması gerek rahmetli. Araçların bir noktadan sonra amaca dönüşmesinden bahseder. Nedir bu? Sizin amacınız iyiliktir. Bunu tabii siyasi değişimlerde açıklar ama sizin amacınız iyilik yapmaktır, güzelliktir. Ama hani o süreç içerisinde şiddete başvurmuşsunuzdur. Mesela bir devrim yapmışsınızdır ama amacınız aslında demokratikleşmek, daha güzel bir ülke geleceği kurmak falandır ama o devrimi, o önceki yönetimi yıkmak için şiddete başvurmuşsunuzdur. Belli bir süre sonra der ki aracınız şiddet, amacınız iyilik, güzellik, demokrasi olmakla birlikte araç amacın yerini alır ve bundan kurtulamazlar. Bütün siyasi devrimlere bakın, bunun olduğunu göreceksiniz. Aynı şey bizim için de geçerli olabilir mi diye bazen hani endişelendiğim oluyor. Çünkü bizim amacımız hakikaten liyakat problemi, üniversitelerin durumu, sizde anlatılan bu hayattaki başarı yalanlar falan ama bir noktadan da aracımız da hani sponsorluklarla bir şekilde buraya devir, devri daim sağlayabilmek, birazcık eğlence içeriklerle daha büyük kitlelere ulaşabilmek. Acaba aracımız bir noktadan sonra amaç haline geliyor mu endişesi ben de taşıyorum. Ve bu noktada hep kendimi uyarmaya çalışıyorum. Ama diyorum ya hani bazı şeylerde çok fazla kısıtımız var. Ben sürekli diğer içeriklerden bahsettiğimde bir, çok fazlasıyla e, bazı yerlerin dikkatini çekip başımıza bela açma ihtimalimiz artıyor. İki, istediğimiz kitlelere ulaşamaz hale geliyoruz. Dolayısıyla bu endişeleri taşıyorum. Umut ediyorum ki bu endişelerin gerçekleşmesinin de önüne geçebilecek bazı önlemler alabiliriz. E, ve bunları da yaşamayız. Ee, hani belki birazcık videoyu uzattım. Belki daha önce bahsettiğim şeylerden bahsettim. Bir de yağmur yağdı, artık kapatmak da <laughs> gerekiyor. Ama hakikaten iyi ki varsınız. Bu on yıl boyunca sizlerin desteği olmasa mümkünatı yok. Böyle bir kanalın var olma şansı yoktu. Türkiye'de zaten böyle bir kanal yok. Bildiğim kadarıyla dünyada da böyle bir kanal yok. İyi ki varsınız. Olmasanız böyle bir şey olmazdı. Umut ediyorum ki gelecekte de çok çok daha güzel işlerimizi açacağız. Bu merkezi kuracağız. Hayallerimizi gerçekleştirebileceğiz. Gerçekleştiremesek de, yok olup gitsek de, başımıza bambaşka işler açılsa da en azından denedik diyeceğimiz bir işin içerisinde olduğumuzu düşünüyorum. Ve şuna da gerçekten gönülden inanıyorum. Bu ülke için biz güzel bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bugüne kadar yaptıklarımızla da öyle ya da böyle bir noktada da bazı şeylerin daha iyiye gitmesine, bazı noktalarda bir farkındalık yaratılmasına katkı sunduğumuza inanıyoruz. Umut ediyorum ki bu yoldan da şaşmadan sizlerin desteğiyle devam edebiliriz. onuncu yaşımız kutlu olsun. Nice on yıllara.
Herkese merhabalar. Karşınızda gardırobumdaki en güzel gömlekle bulunmaktayım.